Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle soru cevap çekiyoruz. Ee, ilk olarak kimin e, sorusuna bakalım. Abi en sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek yaprak sarması. Sonra başka aklıma gelmiyor ki. Dışarıdan değil ama böyle hamburger, döner falan değil. Sonra ne olabilir? Aklıma gelmiyor. Ha, dolma. Onlar falan seviyorum. Başka şey başka yoruma bakalım sorunun. Abi ev sevdiği meyveyle sebze. En sevdiğim meyve kavun, çilek, muz. Kivi yiyince benim dişim hep böyle kaşınıyor. Kivi sevmiyorum ben. Ama sevenler varsa bilmiyorum ben. Neydi? Kavun var, çilek, muz. En sevdiğim sebze de havuç. Havuç, başka domates. Ee, sonra salata. Abi Roblox'taki en sevdiğin oyun. Roblox'taki en sevdiğim oyun. Roblox kapandı ama en sevdiğim oyun e, Brookhaven. Sonra Katil Kim. Başka da aklıma gelmedi. Başka sevmiyorum. Bir de e, Obi seviyorum, o kadar. Başka bakalım. Şey ım, bir dakika bakayım. Ne? Abi en sevdiğin oyun. Roblox değil, tamam. En sevdiğim oyun Minecraft, Roblox, Brawl Stars. Başka başka o kadar. Hmm. Abi nerede oturuyorsun? İstanbul'da oturuyorum. Ee, bakayım.
Abi okula gidiyor musun? Tabii ki okula gitmesek nasıl öğrenelim? Nasıl okumayı bilelim? Ee, ama yazdığınız şeylere kalp attım hepsine. Başka bakayım. Ev sevdiğin tatlı demiş miydik? Yok. Sütlaç var. Künefe, baklava, Dubai çikolatası var. Ben Dubai çikolatasını çok da sevmiyorum yani. Tadı bildiğiniz çikolata. Başka bakayım. Başka yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.